Merhaba, ben İtibar Gayrimenkul kurucusu Mustafa Dönmez. Bugün Asım Kibar Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Asım Kibar Organize Sanayi Bölgesi 2004 yılında 221 sicil numarası ile tescillenmiştir. Organize Sanayi Bölgesi 200 hektar üzerine kurulmuştur. Toplamda 31 adet sanayi parseli bulunmaktadır. Organize Sanayi Bölgesi içerisinde 4000 kişi üzerinde istihdam edilmektedir ve bu sayı her geçen gün artmaktadır. Organize Sanayi Bölgesi karma bir organize sanayi bölgesi olup ağırlıkta otomotiv ve çelik sektörü faaliyet göstermektedir. Organize Sanayi Bölgesi içerisinde tır parkı ve arıtma tesisi bulunmaktadır. Ülkemizde ilk defa Asım Kibar Organize Sanayi Bölgesi'nde ileri teknoloji biyolojik arıtma tesisi kurulmuştur. Organize Sanayi Bölgesi Kuzey Marmara yoluna yakın bir noktadadır. Derince Limanı'na 20 kilometre, Köseköy tren istasyonuna 8, D100 karayoluna 1 kilometre mesafededir. Organize Sanayi Bölgesi'nde İtibar Gayrimenkul. İtibarınız itibarımızdır.